Açmak için sabırsızlanıyorum. Şu kadar bir şey arkadaşlar. Bu ne?
İstediğim indirim bitmiş. Bayrağımız dalgalanıyor.
Bestelling bevindt zich aan de rechterkant.
Hollanda bir uyarı yaptı. O tarz önemli şeyler asıl lazım tabii ki.
Arkadaşlar yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden salı günü ve yeni bir video başlatıyorum. Haftalık vlogumu başlatıyorum. Dün başlatmadım çünkü çekecek pek bir şeyim yoktu. O yüzden bugün başlatmak istedim. Ve elimde şöyle bir Zalando paketim var. Açmak için sabırsızlanıyorum. Black Friday indirimleri başladı. Çoğu yerde bayağı güzel indirimler var. Zalando'da da indirimler başlamıştı. Birkaç eksiğim vardı biten hem hem de böyle yanına ek olarak fiyatları düşünce aldığım ürünler oldu. Şimdi fazla uzatmadan e, paketi açmak istiyorum. Bir sürü kutuya koyuyorlar. İçinden aldıklarım da yani bakın şu kadar bir şey. Şu kadar bir şey arkadaşlar. İpi topu yani. Şu kadar. Dostlar aldıklarım şu kadar bir şey. Yani o büyük kutunun içerisinde bunlar vardı. Şimdi neler aldım? Şöyle Kiko'nun birkaç ürününü aldım. Kiko'nun şöyle kirpik kıvırıcısını aldım arkadaşlar. Ta bir videomda Primark'tan almıştım kirpik kıvırıcı. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Bu da indirimdeydi bayağı. Şöyle tipi de çok hoşuma gitti, metal olması. O yüzden aldım, ekledim. Fiyatlarını şimdi hatırlamıyorum, o yüzden söyleyemeyeceğim. Bir tane allık gibi, bronzer gibi bir arada güzel bir ürün aldım. Ee, açınca bakınca ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bir tane stick şeklinde kontür aldım. M A C'in şu küçük rujlarından aldım. Ben zaten çok böyle ruj bitirebilen bir insan değilim. O yüzden küçük halini aldım. Bu da indirimdeydi. Rengine birazdan bakacağız. Şu rimeli ikinci kez alışım arkadaşlar. L'Oreal Paris Panorama alın aldırın. Aşırı iyi bir ürün. Ve serumlarım bitmişti. Bayağıdır yoktu. Hyaluronik asit ve niasinamid. Bunlar dört küsüre düşmüştü. Hemen aldım. Bu serumları ben bittikçe alıyorum, kullanıyorum arkadaşlar. Yani cildimi bayağı iyi hissettiriyor. The Ordinary'nin serumlarına ben bayılıyorum. Özellikle hyaluronik asit. Hyaluronik asit öyle bir şey ki yazın özellikle kullandığımızda yüzümüzü bayağı bir böyle bir canlı gösteriyor. Canlı, pürüzsüz, hani sanki yüzümde hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor yazın kullandığımda özellikle. Ve buna kışın da ihtiyacım var. Kışın cildimiz bayağı bir kötü oluyor. O yüzden ım, bitmişti. Bayağıdır kullanamıyordum. Hemen sipariş verdim. Niasinamid asidin de şöyle bir etkisi var. Yüzdeki lekeler üzerinde etkili niasinamid asit normalde. Ben etkisini gördüm mü? Evet, gerçekten etkisini görüyorum arkadaşlar kullandığım süre içerisinde.
Ama tabii ki bu size geçerli olmayabilir. O yüzden hani araştırın, ona göre alın. Hani ben söylüyorum diye almayın. Çünkü ben bunları size profesyonel manada önerebilecek bir insan değilim. Sadece kullanıcı yorumlarımı anlatıyorum şu anda. Şu panorama maskara, bu gerçekten inanılmaz bir ürün. Gerçekten kirpiğinizi bayağı bir kıvırıyor. Çok güzel bir ürün. Sadece suda kalma özelliği yok. Waterproof değil. Bir o dezavantajı var ama onun dışında bence gayet güzel bir ürün. Kontüre bakalım. Işığım da biraz kötü dostlar ama idare edeceğiz artık. Şu şekilde bir ürün. Az sonra denerim bunu. Şu ruju merak ediyorum. Hepimizin bir M A C hayali vardı değil mi arkadaşlar küçükken? Anam bu da pek minikmiş. Bu ne? Bu kadar da beklemiyordum. Çok küçükmüş. Oha. <laughs> Şuna bakın. Bu ne? Bayağı küçükmüş. <laughs> Minicik. Açıyorum. Wow. Gerçekten güzel dostlar bu arada. Bakın elimin üzerine sürdüm. Rengi efsane bu arada arkadaşlar bunun. Gerçekten çok güzel. Neyse şimdi bir çay aldım dostlar. Biraz televizyona bakacağım. Arkadaşlar ertesi günden herkese selamlar. Gördüğünüz gibi günlerden hafta içi ama ben evdeyim. Bugün işe gitmedim, gidemedim daha doğrusu. Biraz rahatsız hissediyorum kendimi. O yüzden bugün izin kullandım ve evdeyim dostlar. Az önce Flink'ten bir şeyler söyledim bu arada, ufak tefek. Ee, bir onları göstereyim hızlıca. Tuvalet kağıdı bitiyordu. Tuvalet kağıdı aldım. Ee, patates kızartması. Ee, şöyle cupcake'lerin üzerine süslemek için böyle minik şeylerden aldım. Çikolata parçacıklarından. Yumurta, muz, yaban mersini aldım. Ee, iki paket şöyle tavuk göğsü. Şöyle bunları da cupcake'leri belki süsleriz diye düşündüm. Ee, bunlardan aldım. Mum aldım. Evde vardı ama yine de bulunsun diye aldım biraz daha. Şunlar eşimin en sevdiği yoğurtlardan. Yoğurt aldım. Şu da yine aynı şekilde, bu da çok güzel bir yoğurt. Limon, sarımsak, biraz paprika aldım. Ekmek aldım. Bunu buzluğa atacağım. Şöyle iki pakette kıyma aldım arkadaşlar. Bir de turşu aldım. Ve iki tane de lavabo açıcı aldım arkadaşlar. Çünkü mutfağın lavabosu bir tık tıkandı dün. O yüzden onu açmak için kullanacağız. Ama ben biraz onu kullanmaya <laughs> korkuyorum. Akşam eşim geldiğinde yapar artık. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi bunları yerleştirelim. Kendime şöyle bir kahvaltı hazırladım. Altında avokado yaptım. Biraz limon ve baharatla beraber avokadoyu ezdim. Üzerine de şöyle sade bir omlet koydum.
Ve biraz da zeytin aldım yanına.
Günaydın. Herkese günaydın dostlar. Bugün günlerden çarşamba değil, perşembe.
Perşembe.
Şimdi çıktık. Yine her zamanki gibi işe gidiyoruz. Hava yağmurlu. İnce ince yağmur yağıyor bugün.
Herkese iş çıkışından selamlar dostlar. İşten daha yeni çıktık, bir dakika oluyor. Hemen açayım dedim. Sabahtan beri açamadım çünkü. Şimdi bir Dirk'e gitmemiz lazım. Biraz indirimler varmış. Ona <laughs> bakalım dedim. O yüzden şimdi oraya gideceğiz büyük ihtimalle, bakalım ama biraz arabayı o tarafa doğru çekmemiz lazım. Biraz uzağız çünkü olduğumuz yerden markete. Yağmur da yağıyor ama bakalım. Evet dostlar, Dirk'teyiz. Bayağı şeylerde indirim varmış. Özellikle kahvelere bakacağız şimdi. Onlarda indirim varmış. Neler varmış indirimde başka? Ay çok soğuk hava ya. Arkadaşlar istediğim indirim bitmiş. İstediğim indirim şuydu arkadaşlar. on liradan beş buçuğa düşmüştü ama bitirmişler maalesef. Şimdi bir fırın kağıdı aldım ve kahve alacağız. Çıkacağız ondan sonra. Evet arkadaşlar, eve geldik şimdi. Az önce <laughs> kahve almaya diye gittik ama dediğim gibi indirimde kalmamıştı. O yüzden birkaç eksik vardı. Onları aldık geldik. Fırın kağıdı, normal çekirdek kahve ve sıvı sabun bitmişti. Sıvı sabun aldık ve sakız. Dördünü aldık, çıktık geldik. Şimdi yemek yapacağım. Yeşil mercimek çıkardım buzluktan. Biraz yeşil mercimeğim vardı. Bununla yeşil mercimekli erişteli çorba yapacağım.
Herkese günaydın dostlar. yirmi sekiz Kasım'dayız. Bugün günlerden cuma. Eşimin doğum günü. Burada herkes kendi pastasını kendisi alıyor. O yüzden şimdi bir pastaneciye geldik. Ee, pasta alacağız. Cheesecake alacağız daha doğrusu. Tam olarak şuradan alacağız arkadaşlar. Cheesecake'leri efsane.
Dostlar, gün sonundan herkese selamlar. Ben şimdi işten çıkıyorum. Eşimi bekliyorum. Yemeğe gideceğiz. Evet dostlar, bugün buraya geldik. Burada yemek yiyeceğiz.
Je bestelling bevindt zich aan de rechterkant.
Bayrağımız dalgalanıyor. Evet, yemeğimiz geldi. Arkadaşlar birkaç saattir açamıyordum sizi. Biz çünkü kayınvalidemgile gittik yemekten sonra ve <laughs> gördüğünüz gibi kahvelerle döndüm. Dün hani markete gitmiştim ya, indirimdeyken kahve alayım demiştim. E, ama bulamamıştım bizim gittiğimiz dekte. Bugün kayınbabam e, evlerinin oradaki Dirk'e gitmiş. Orada bulmuş altılı altılı on iki tane kahve almış bize <laughs> indirimdeyken. Gerçekten iyi oldu.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün gözümüzü kahve makinesi temizliğiyle açtık. Şimdi kahve makinesini temizleyeceğiz. Bayağıdır aklımızdaydı ama temizleyememiştik. Malzemelerini getirttirdik. Şimdi temizleyeceğiz. Şimdi önce içindeki fazla kahve. Hı. İçinde kalan son kahveyi boşalttık arkadaşlar şimdi önce. Daha sonra şundan e, içerisine atıyoruz. Bu oranın içini temizleyecek. Dün yeni kahve şunu aldık arkadaşlar. Bunu deneyeceğiz. Şimdi içine önce birazcık kahve ekledik ve biraz kahveyi döktük. Yani o içindeki az önce sarı filtreler dökülmüş oldu. Temizlenmiş oldu tamamen. Şimdi arkasına su doldurduk ve şu kısmı temizleyeceğiz. Hani kahve buradan geliyor ya, bu kısmı temizleyeceğiz arkadaşlar. Ee, sonra bir aşama daha <laughs> varmış. Ondan sonra bitiyor inşallah. Güzel bir kahve içebileceğiz bugün. Yani acayip tozlanmış, onu falan sileceğiz.
Herkese selamlar dostlar. Sabah bir açmıştım sanki, aynen kahve makinesini temizlerken açmıştım. Şimdi saat üç buçuk, biz çıkıyoruz. Ee, nereye gidiyoruz? Bugün not paket hazırlamaya gidiyoruz. Peki not paket nedir? Hollanda bir uyarı yaptı. yetmiş iki saat boyunca idare edebileceğimiz şekilde bir elektrik kesintisi halinde yetmiş iki saat boyunca kendimizi idare edebilecek kadar evde malzeme bulundurun, para bulundurun uyarısı yaptı. Yani not paket ihtiyaç paketi oluyor. Ee, ve bunun için biraz bir şeyler almaya gidiyoruz arkadaşlar. Savaş vesaire şu an söz konusu değil. İnşallah da olmaz. Ama hazırlıklı olmamızı istiyor devlet. O yüzden evlere broşür göndermeye başlamış. Daha henüz bize gelmedi. Ama e, dediğim gibi hazırlık yapmamız lazım. İşte un, sıvı yağ, makarna, tuvalet kağıdı, tüp vesaire bir şeyler almamız lazım.
İşte şimdi Action'a gidiyoruz. Ee, oradan alabildiğimiz şeyleri alacağız. Bakacağız neler var. Hayatta <laughs> kalabilmemiz için malzemelerden neler var, onlara bakacağız kısacası. Onun alışverişine gidiyoruz şimdi. Ya Allah, bismillah. Açıl yavrum. Hı. Evet arkadaşlar, ilk aldığım şey şu büyük saklama kabı. Bunun içerisine koyacağız not paketi. Battaniye bakıyoruz. Şunlar da bence iyi. Şöyle mumlardan alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şeylere bakıyoruz. Ee, tarihi hani iki bin yirmi altı onuncu ay uzun olanları alıyoruz. Yani Allah korusun hani yemek falan pişiremediğimiz zamanlarda yenilebilir ya, Allah korusun hani öyle bir şey yaşanmasın ama uzun süreli, tarihi uzun süreli olan yiyecekleri alıyoruz. Şöyle hatta stroopwafel falan koyduk. Ve en önemlisi tuvalet kağıdı tabii ki. Şimdi bayağı bir stok yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, biz Türk marketine girdik. Ve bir şeyler alıyoruz yine. Yağ alacağım. İndirim varmış. Ay arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz eve geldik. Göçümüz tam olarak bu şekildeydi. Şimdi hemen aldıklarımı göstereceğim. Evet, öncelikle ev için aldıklarımızdan başlayayım arkadaşlar. Diğer yetmiş iki saatlik elektrik kesintisi için hazırlamamız gereken paketi içeriye götürdüm. Orada göstereceğim size. Bunlar genel olarak ev için aldıklarımız. Mutfak havlusu bitmişti. Bundan aldım. Mayonez bitmişti. Diş çöpü. Şunu arabada denemek için aldık da bayağı altlarda kalmıştı. Arabaya koyamadık. E, böyle bir bel yastığı arkadaşlar. E, bunlar Action'dan aldıklarımız. Biraz da e, Türk marketinden aldıklarımız. Şunlar Action Full. Bel yastığı. Şöyle bir şey, mutfak tartısı aldık arkadaşlar. Bunu aslında her şeyde kullanabiliriz ama asıl amaç bugün eşim bunu istedi almak. E, kahvenin gramını ölçmek için, e, kahve yaparken kullanmak için aldım. E, o yüzden ben de bayağıdır istiyordum aslında ama bir türlü almak nasip <laughs> olmamıştı. Bugün aldık. Ve uzun zamandır aklımda olan bir şeyi aldım Action'da arkadaşlar. Sürekli gözüme çarpıyordu Action'da. Gelip geçerken önünde. Tefal'in bir mikserini aldım. Böyle ikili bir mikserim yoktu. Benim tekli bir mikserim vardı. O da aslında çok işlevsel değil. E, gücü çok düşük olduğu için e, istediğim gibi kullanamıyordum aslında. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Ve görüp geçiyordum. Bugün alayım dedim yani.
Biraz sonra açar bakarım. Şöyle cupcake kalıbından aldım. Benim bunun tam yarısı kadar olan vardı. E şöyle büyük yoktu. Yüksek sayılı kişilere yaparken hani kullanmak için böyle bir şeyim yoktu. O yüzden almam gerekiyordu ve aldım sonunda. Action'dan aldım bunu da. Ve şöyle bir ıslak mendil, araba kokusu. Şöyle dört tane sıvı yağ. iki tane daha var o ihtiyaç paketinde. Şöyle basmati e, lavaş bizim evin olmazsa olmazı lavaşlarımız. Şöyle buğday aldım. Kırmızı mercimek ve benim en çok kullandığım şey şehriyeli bulgur. İki paket bundan aldım. Antep fıstığı canım istedi. Antep fıstığı aldım. Şöyle minik ekmeklerden, bunlar mini lahmacun hamuru olarak geçiyormuş. Ama bunda her türlü şey yaparsınız. Çok da tatlı olur. üç paket bundan aldık. Salça aldım. iki tanesi o ihtiyaç paketinde. Çay aldım. Pekmez aldık. Turşu aldık ve mahlep aldık. Bunlar da Türk marketinden aldıklarımız dostlar. Evet. Eşim şunu merak etti. Şunu açıp bakacağız şimdi. Herhalde pili nasıldır bunun?
Şunu çektiğinde çalışması lazım.
Ha şunu evet. Çekelim. Çek bakalım sen. Hı. Oh yes. Çalıştı. Bir şey tartalım hemen. Şunu tartalım mesela. Şu ne kadar bunun şeyi? Bir kilo.
beş kilo maksimum yalnız.
He, tamam.
Evet.
Aha.
Yalan söylemiyormuş.
<laughs> Evet. Ve evet arkadaşlar, not paket, ihtiyaç paketi hazırlığımızın bir kısmı diyelim. Nasıl bir kısmı? Çünkü bazı şeyleri tüp olmadan, ocak olmadan tabii ki yapamayacağımız için tüpe, ocağa ihtiyacımız var. O tarz şeyleri daha almadık. İnternetten sipariş vereceğiz. Radyo sipariş verdik, ışıklı radyo sipariş verdik. Güneş enerjisiyle çalışan, o yolda o geliyor mesela. O tarz önemli şeyler asıl lazım tabii ki. Hani elektriksiz kaldığımız durumlar için. Onlar olmadan hiçbir şey yapamayız. Buradakiler çöp, makarna vesaire. Şimdi neler aldık? Hani fikir açısından sizler de fikir verebilirsiniz. Ee, biz neler aldık onları göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle büyük bir kutu aldım. Plastik kutu aldım arkadaşlar. Çünkü bunları bunun içerisine koyup bu şekilde kaldıracağım. Ee, şimdi öncelikle şöyle konservelerden aldık arkadaşlar. Hani oldu da pişiremediğimiz zamanlarda, e, yani Allah korusun en kötü senaryoyu düşünerek tabii ki bunları yapıyoruz ama oldu da hiçbir şey yapamadık, aç kaldık. <laughs> En kötü yani bunlardan e, beslenmemizi yapabilelim diye böyle konservelerden aldık. iki adet şöyle. Mısır aldık. Bir de şöyle yani konserve olduğu için tamamen. Bunlardan aldık. Tabii ki makarnalar. iki tane spagetti, iki tane de yüzük makarnadan.
Aldık. Bir adet salçamız. Salçalardan normal eve de aldım biliyorsunuz kaç tane. Yani normal evin olmazsa olmazları aslında çoğu şey. Neyse şöyle çikolatalardan falan aldık, gofretlerden. Tabii bunların böyle tarihlerine bakarak aldık. Hani en uzun süreli olanları alıp koymaya çalıştık. Bunlar da nedir? Yani oldu da yine en kötü senaryoda enerji vermesi açısından, hani açlığı bastırması açısından ve süreleri de uzun olduğu için aralarına koyalım dedik. Yoksa çok da lazım olan şeyler değildir belki de. Şurada da yine bir çikolata. Şöyle tahin pekmez aldık arkadaşlar. Enerji verir. Çok çok yararlıdır yani onlar. O yüzden süreleri de uzun. Hani alalım koyalım en azından dursun dedik. iki adet sıvı yağı bunun içerisine koyacağım. Çubuk kraker, tuz, çubuk kraker olmazsa olmaz. Ee, ondan da aldık, ekledik. Şöyle stroopwafel'lardan aldık. Onları koyduk içerisine. Onun da süresi uzundu bayağı, tüketim süresi. O yüzden alalım koyalım dedik. Şöyle mumlardan aldık. Evde de var bundan daha bir ton. Ee, o yüzden şöyle üçlü mum stoğu yaptık. Evde de var dediğim gibi bunlardan. Şöyle lavaştan buna da koyalım dedik arkadaşlar. Normal evde de tüketiyoruz biz biliyorsunuz. Bu bir açtım mı uzun süre bayağı bir gidiyor. Hani bozulmadan, küflenmeden bayağı gidebilen bir şey. O yüzden hani ekmek niyetine bunu kullanırız. Olur da hani hiçbir şey yapamadık. En kötü bununla besleniriz diye bunu mutlaka ekleyelim dedik. Çok uzun süreli gidiyor çünkü bu. Islak mendilleri aldık arkadaşlar. Normal ıslak mendil, şunlar da tuvalet ıslak mendilleri. Ee, onlardan da ekleyelim dedik. Şöyle bir kraker mix aldık. Bu da tuzlu yine. İnsanı böyle hani ayakta tutabilecek tuzlu şeylerden <laughs> bir tanesi. Ve tuvalet kağıdı aldık ve normal e, mutfak havlusu aldık arkadaşlar. Şöyle uzunlardan. Tuvalet kağıdını öyle çok fazla almadık. Bir dahaki gittiğimizde bir daha alırız diye düşündük. Hani birden böyle doldurmayalım dedik. Yani en kötü hani yetmiş iki saat boyunca elektriksiz kalsak bizi idare edebilecek şekilde bakmamız gerekiyor olaya. Tabii inşallah olmasın. Hani oluyorsa da daha az olsun ya da hiç olmasın tabii ki. Daha uzunluğu düşünmek bile istemiyorum zaten, hiç kimse düşünmek istemez. Ama devletin dediği bize bu şu anda yetmiş iki saat boyunca elektriksiz kalsanız hayatınızı sürdürebileceğiniz şekilde bir hazırlık yapmamızı istiyor devlet. O yüzden bu şekilde ufaktan biz de başlayalım dedik. Daha başlangıç yani bu dediğim gibi. Yolda olan şeylerimiz de var. Işıklı radyomuz gibi, güneş enerjisiyle çalışan, ocak sipariş vereceğiz gibi.
Onların hazırlığını artık yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Devlet söylüyorsa vardır bir bildiği. İlk başta inanmamıştım ben bu arada. Ama bu devlet işte broşürleri <laughs> falan göndermeye başlayınca bir tık inandım. Bir tık tırsmaya da başladım. O yüzden hazırlıklı olmakta fayda var. Şimdi bunları şunun içerisine yerleştiriyorum. Evet, şu şekilde ayarladım arkadaşlar. Tam doldurduk vallahi, hatta sığar bir şeyler daha. Altı da tekerlekli bu arada, kolaycana sürüklenebiliyor. Şimdi kapatalım ve kaldıralım arkadaşlar. İnşallah Allah'ım yaşatmaz ama hazırlığımız olsun da bizim o iyi olur. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi vesaire yedik. Şimdi şu aldığım mikseri açmak istiyorum. Sırf siyah olduğu için bunu aldım arkadaşlar. Valla mutfağıma uyuyor diye. Siyah rengini severiz. Bir de Philips'in vardı. Aynı fiyataydı. yirmi euroya aldım bu arada. Philips'in de aynı fiyat ama Philips'te bir tane uç fazlaydı. Ekstradan bir ucu daha vardı. Ya ben onu kullanmam dedim. Yani büyük bir ihtimalle. Çünkü annemde de senelerce vardı. Hiç kullanmıyorduk. O yüzden sadece gerekli olan e, şey şu. <laughs> Yani en gerekli olan şu zaten. Çoğu şeyi bununla yapıyoruz. O yüzden e, bir de siyah olduğu için, hoşuma gittiği için bunu aldım. O arkadaşlar denedim şimdi. Birinci modu bile bayağı hızlı ha bunun. Bir de turbo modu var şöyle. Mesela atıyorum birdeyken turboya bastığında bayağı bir hızlandırıyor. Yani birinci modu bile bayağı yeterli geldi bana. Gayet iyi gücü falan.
Herkese günaydın dostlar. Bugün günlerden pazar ve bugün Kasım'ın son günü. Aralık hepimize iyi gelsin, güzel haberlerle gelsin inşallah. Ben uyandım, şu an saat dokuz. Bir kahvemi alacağım ve biraz keyif yapacağım eşim uyanana kadar.
Evet arkadaşlar, kahvaltılar yapıldı. Tuvalet banyo ciflendi. Ufaktan bir süpürme işlemi yapıldı. Ve yüz bininci kez düzenlediğim şu çekmeceye tekrardan girişiyorum. Çünkü o kadar fazla dağılmıştı ki yine anlatamam. Elimin altında olan bir çekmece olduğu için sürekli dağılıyor ama <laughs> sürekli. Yani şuradan şu kadar şey çıktı. Şimdi bunları güzelce düzenleyip tekrardan yerleştirmem lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şurayı yine çok güzel bir şekilde düzenledim. Şunların altında tam olarak şu şekilde şeyler var. Havlular, şunlar sofra bezleri, işte şurada çöp poşetleri falan var. Tel, fırın kağıdı, alüminyum folyo gibi şeyler var. Şurada da saklama poşetleri var. Bu da benim sunumluk yağlı kağıtlarım biliyorsunuz. Bu çekmece bu şekilde. Yani iki gün sonra dağılacağından yine eminim ama <laughs> topladık bakalım. Şimdi ben yemeğe girişiyorum. Ispanaklarım vardı. Ispanak yemeği yapacağım. Ee, daha sonra kıyma çıkardım. Kıymalar eriyor. Sonradan bir tane daha çıkarttım. <laughs> O daha erimedi. Ee, onunla da minik tortilla ekmeklerinden böyle arası cheddarlı ım, tortilla burger gibi bir şey yapacağım ondan da.
Arkadaşlar herkese selamlar. Bir pazar akşamındayız şu anda. Sabahtan beri sizi açamadım. Bugün full evdeydik. Hiçbir şey yapmadık. Yemek yedik az önce ve az önce beraber kahve yaptık. Türk kahvesi hazırladım. Birazcık keyif yapacağım. Televizyonun karşısındayım. Evde tek başına açmıştık. Eşimle beraber ona bakıyorduk yemek yerken. Kaçıncı izleyişimiz hiç bilmiyoruz. Yani evde tek başına efsane bir filmdi ya. Şimdi ben bu videonun sonuna geliyorum artık yavaş yavaş. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.